Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Muhidar Türkçe kitabındaki paragraf testlerinden kırkıncı testi çözeceğim. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Bu parçada yukarıdaki duygulardan hangisi belirgindir diye sormuş. Hemen bakalım. Selçuklulardan bize ne çok eser kalmış? Konya'daki Alaaddin Camii, Karatay Medrese, Karatay Medresesi ve İnce Minareli Medrese, Beyşehir, Beyşehir ilçesindeki Eşrefoğlu Camii, Aksaray'daki Sultan Hanı. Bu eserleri bugüne kadar koruyabildiğimiz için övünüyoruz. Eserler mi çok sağlam, biz mi tarih ders, eser, tarihi eserler konusunda çok duyarlıyız? Benim cevabım ilk sorumdan yanadır. Zira tarihi eserleri konusunda karnemiz iyi notlarla dolu değil. Ne yazık ki bugüne kadar eserleriyle ilgili evrensel değeri olan bir belgesel dahi yapamadık. Oysa artık dijital dünyada yaşıyoruz. Kişiler eserleri sanat, sanal ortamda gördükten sonra ziyaret etmek istiyorlar. Burada tarihi eserleri korumadığımız için ve belgesel yapmadığımız için yakınıyor. O yüzden Balıkesir daha belirgin. Hangisine ulaşılamaz? Tarihi eserler konusunda duyarlılığımızın yetersiz olduğu. Buna ulaşılabilir. Selçuklu eserlerin günümüze kalmasını sağlayan etkenin o eserlerin sağlamlığı olduğu. Buna da ulaşılabilir. Selçuklu eserleriyle ilgili evrensel değeri olmayan pek çok sayıda belgeselin yapıldığı. Belgesel yapılmıyor diyor zaten. Buna ulaşılamaz. Dijital ortamdaki gösterimin eserlerin tanınmasını sağladığında da ulaşılabilir. O yüzden cevabım Ceyhan. Bu paragrafta aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur demiş. Hemen sorulara bakalım. Kendinizi başarılı bir yazar olarak görüyor musunuz? Bir yazarın edebiyat içindeki değeri ne zaman anlaşılır? Bugüne kadar hangi türlerde eserler verdiniz? Eserlerinizin çok okuyucu bulmasını neye bağlıyorsunuz? Eleştiri türünde eser vermeyişinizin nedeni nedir? Hemen bakalım. Edebiyat haritasındaki yerimizi belirleyen zamandır. Anılmaya değer bir yazar olup olmadığımda ancak ben öldükten sonra o güne kadar yazdıklarım bağlamında söylenebilir. Ama bugün için kendimi adı anılmayacak bir yazar olarak görmüyorum. Şiir, öykü ve deneme yazdım. Okurlarım bir çırpıda tükettiler kitaplarımı. Her biri birkaç baskı yapmıştır. Bunda elbette medyada olmam ve medyada dostlarımın bulunmasının etkisi vardır. Düşüncelerine değer verdim ve edebiyatı bilen insanların eleştirilerine kulak vermeyi seviyorum. Ne var ki bugün için sözü dinlenecek çok sayıda eleştirmenimizin olduğunu söyleyemem. Şimdi bakalım. Kendinizi başarılı bir yazar olarak görüyor musunuz? Evet, görüyor. Başarısız görmüyor yani.
Bir yazarın edebiyat içindeki değeri ne zaman anlaşılır? Öldükten sonra demiş zaten. Bugüne kadar hangi türlerde eserler verdiniz? Şiir, öykü, deneme yazdım diyor. Eserlerinizin çok okuyucu bulmasını neye bağlıyormuş? Medyada olmasına ve medyada dostların olmasına bağlıyormuş. Eleştiri türünde eser verme işinizin nedeni nedir diye sormuş. Bu sorunun cevabı parçanın içinde yok arkadaşlar. Bu paragrafın yazanı hangisinden yakınmaktadır? Hemen bakalım. Köşe yazarlığı söyleyeceklerini bitirmiş kişilerin işi. Yazarların sadece ömürlerinin sonlarında yapacakları bir iş. Yazdıkları ürünlerin, öykülerin anlaşılmasını kolaylaştırmak için okura ipuçları verecekleri, anılarını anlatacakları bir yerdir onlar için köşeler. Ama pek çok değerli öykücü daha işin başındayken bir köşeden size gülümsemeye başlıyor. Oysa onun size yazacağı daha nice öykü vardı. Onların hepsi köşe yazma telaşı içinde kaybolup gidecek. Hemen bakalım neyden yakınıyormuş. Köşe yazılarının bir birikime ulaşmayan kişilerce kaleme alınmasından değil. Köşe yazılarının edebi değer açısından öykünün gerisinde kalmasından, hayır bundan da değil. Kimi öykücülerin öykü birikimlerini okurla yeteri kadar paylaşmadan köşe yazarlığına başlamasından. Şurada diyor ya zaten onun size yazacağı nice öykü vardı. Yani önce öykülerini yazmalıydı, sonra köşe yazarı olmalıydı diyor. O yüzden bu da geçti. Bu parçada ikinci yeni şiiriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Şiir dilini değiştirdiğine, son dönem şiirimizi biçimlendirdiğine, genç şairler tarafından geliştirildiğine, bir özenti olarak oluşmadığına, etkisinin bugün devam ettiğine. Hemen bakalım dilini değiştirdiğine, şiirimizi biçimlendirdiğine, genç şairler tarafından geliştirildiğine, bir özenti olarak oluşmadığına, etkisinin bugün devam ettiğine. beş tane şıkkım var. Hemen bakıyorum. İkinci yeni şiir diline yenilikler getirdi. Şiir diline yenilikler getirdi. İmge ve soyutlamaya önem verdi. İmge ve soyutlamaya önem verdi. Fakat duyarlılık insan ve yaşam anlayışıyla son dönem şiirimizi yeniden şekillendirdi. Şimdi e, şiir dilini değiştirdiğine ve şekillendirdi dediği için biçimlendirdiğine buna ulaşılabilir. Bu etkinin bugün de sürdüğü bilinen bir gerçeklik. İkinci yeni şiir yolunu yeniden açma çabasıdır. Bu şiir garip şiirinden sonra şiirimizdeki ikinci gençleşme hareketidir. Günümüzün şiiri ise ikinci yenin doğal uzantısıdır. Köksüz bir moda ya da özenti şiiri değildir. Bir özenti olarak oluşmadığına evet, e, etkisinin bugün de devam ettiği zaten günümüzün dediği için buradan da çıkarılabiliyor. Ama genç şairler tarafından geliştirildiğine C şıkkını çıkaramam. Buna bakalım şimdi, altıya bakalım. Bu paragrafın yazarının aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez demiş. Klasik türde yazmanız iyi.
İyi klasik, iyi modernin emin kapısıdır. Bazı Türkçe aksaklıkları var sizde. Bundan az okuduğunuzu, özellikle şiiri az okuduğunuzu söyleyebilirim. Böyleyse iyi. Demek ki okuyarak eksiklerinizi giderebilirsiniz. Ama okuduğunuz halde ancak bu kadar olabiliyorsa başka bir türe yönelmelisiniz. Şiir öğrenilmez ama şiirin araçları öğrenilebilir. Şiirin araçları dildir, şiir zevkidir. Yeteneğiniz yatkınsa bunları da edindiğinizde şiirde yol, yol alırsınız. Hangisi beklenemez diyor. Hemen bakalım. Klasik şiire alışan modern şiirin kalıplarına alışamaz demiş. Bu klasik şiirle modern şiirle alakalı bir şey söylemiyor ki. Şiir yazma becerisi çok şiir okularak geliştirebilir. Bunu söylüyor. Çok şiir okuduğu halde iyi şiir yazamayan şair olamaz. Bunu da söylüyor. Şairlik yeteneği doğuştan gelse de şiir bilgisi sonradan edinilir. Evet, şiirin araçları öğrenilebilir diyor. Şiirde başarılı olmayan biri başka bir edebi türde başarılı olabilir. Evet, şiir yazamıyorsan başka bir türe yönel demişti zaten. Buna da ulaşılır. Hemen geldim yediye. Aşağıdakilerden hangisi bu paragrafta anlatılanlara anlamca yakındır? Şiirde akla ilk gelen kolaylık araçları ölçü ile uyak. Öyle ki şiirleşmemiş içerikleri ölçü ile uyağı kullanarak şiirmiş gibi gösterebilir bir şair. Yani diyor ki gerçekten şiir yazmasa bile ölçüyü ve uyağı kullanarak o bir şiirmiş gibi gösterebilir diyor. Bugün pek ol-, bugün bu pek olmuyor. Öylelerine şair değil de manzumeci diyorlar. Ama eskileri düşünün. Ölçü uyak ustalığı ile şair geçinmiş kimseler yok mu? Ya da bugün yarı şiirleşmiş içerikleri değişik, gelişmiş, incelmiş bir ölçü uyak anlayışının yardımıyla şiirleştirenler yok mu? Kötü bir şey mi bu? Bence değil. İşinin ustası olduktan sonra, bir güzellik yaratabildikten sonra daha bunun gibi ne kolaylıkları var şiirin. İş onlardan yararlanmasını bilmekte. Şimdi burada zaten yakından hemen bakalım anlamca en yakın hangisi? Ölçülü uyaklı yazılmış hiçbir şi-, şiir, hiçbir ürüne şiir diyemeyiz. Hayır. Şiirde önemli olan ölçülü uyaklı olmak veya olmamak değil, bir güzellik oluşturabilmektir. Evet, zaten şurada da diyor ya, yani ölçü uyak önemli değildir diyor. Ee, bir güzellik yaratabildikten sonra buradan direkt Balıkesir şıkkını çıkarabiliyorum arkadaşlar. Geldim sekize. Bu parçada asıl anlatılmak istenen düşünce numaralanmış cümlelerden hangisinde verilmiştir demiş.
Bugün şiir yazmak eskisine oranla kolaylaştı. Bir kere şiirleştirme yöntemleri çoğaldı. Eskiden şiire kolay kolay sokulamayan birçok düşünce, birçok duygu bugün şiirleştirilebilir oldu. Günümüzün şiirini anlamsızlık yolunda yürüyen bir akım olarak eski şiire bir tepki olarak görüyorsanız, şiir yazmanın kolaylaşmasıyla ilgili bu düşüncem size saçma gelecek. Ama bugünün şiirini eski şiire karşıt değil de onun yanında ona eklenmiş olarak düşünürsek söylediklerimde haklı olduğum anlaşılır. Zaten tüm parçada bugün şiir yazmanın neden kolay olduğunu anlatmış. O yüzden A şıkkından çıkarabilirim. Evet, diğer soruya bakalım. Bu parçanın yazarı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hemen şıkları okuyorum söylenebilir dediği için. Şiirin özünde değişiklik yapmayı hep reddetmiştir. Şiirin özünde değişiklik yapmak. Sanat için sanat anlayışından toplum için sanat anlayışına yönelmiştir. Sanat için sanatı bırakıp toplum için sanata yönelmiş. Tamam. Şiirin özündeki değişiklik şiirin yapısında da değişikliğe yol açmıştır. Yani şiirin içeriği, içeriği değişirse diyor, dış görünüşü de değişmiştir. Son şiiriyle ilk şiir tema bakımından birbirine benzemektedir. Topluma yönelen bir şiirin sanat değeri taşımayacağına inanmaktadır. Hemen bakıyorum. Ben edebiyatı hep işlevi kendisinde tamamlanan, fayda endişelerden arınmış bir çerçeve içinde değerlendirdim. Benim için edebi üretim o işi dünya ölçüsünde iyi yaptığını göstermekle eş anlamlıydı. Ama benim şiire başladığım yıllarda Türkiye'de edebiyat ancak Türkiye ile ilgili bir yeni endişeye bulaşmalı mıyım sorusunu sordu kendisine. Ben de bunun etkisinde kaldım. Bir amaca yönelen şiirler yazdım. Şiirimle toplumsal bir sonuca ulaşmaya çalıştım. Buna rağmen asla şiirimin şiir olmaktan başka bir şey olmasına izin vermedim. Şimdi hangisi söylenebilir demiş onuncu soru için. Acaba Türkiye ile ilgili yeni bir endişeye bulaşmalı mıyım sorusunu sordum. Bunun etkisinde kaldım ve toplumsal bir sonuca ulaşmaya çalıştım. İlk başta hep e, edebiyatın bir fayda gerektirmediğini, yani sanatın sanat için olduğunu düşünmüş. Ama sonra toplumsal konulardan da yazmış. O yüzden bu sorunun cevabı Balıkesir oldu. Geçtim. Birleşik soru, bağlı sorular. Hemen bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? doksanlar iki yüz yıl arasındaki araftı. O yılların özel bir havası vardı.
İnsanlar daha çok değerlerinin peşinde koşuyordu. Bugün ekonomi her şeyin önünü geçti. İstanbul artık daha zengin ama daha sert bir şehir. Biraz Sin City çizgi romanındaki gibi. Ahmet Ümit romanlarına ya da Tarantino filmlerine benziyor. Böyle bir şehirde doksanlardan bu yana feleğin çemberinden geçmiş adam, geçmiş adamların ruhu zengin de olabilir. Geçmişiyle ters düşmekten dolayı bunalımlı da. Ben de bir ayağı doksanlarda bir ayağı bugün de olan bir adamım. Şimdi buradaki boş bırakılan yere hangisi getirilebilir demiş. Hemen bakalım. Değerlerini yaşatmak isteyenler daha çok imkan elde etti. Hayır, bu olamaz. Para kazanmak değerlerini yaşatma mücadelesine galip geldi. Zaten diyor ya, ekonomi, para her şeyin önüne geçti. O yüzden Balıkesir oldu. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine varılamaz? Bugünün İstanbul'un yirminci yüzyılın sonundaki İstanbul'dan farklı olduğuna, buna varılabilir. doksanlı yıllarda değerlerin ekonomik çıkarlardan daha çok önemsendiğine, buna da varılabilir. Bugün maddi kazanç elde etmenin her şeyden çok önemsendiğine, buna da varılabilir. Parçanın yazarının toplumun geçirdiği değişimden memnun olduğuna, hayır memnun değil. Ekonominin ön planda olmasından memnun değil.